Yarın sabah giriyorum ameliyata. Ben girmeden gelir misin?
Gelmem.
Seni tanıyorum, gelirsin.
Tanımamışsın demek ki çünkü gelmem. Var mı başka bir şey?
Seni seviyorum.
Ölmene izin veremem. Bu cümle Uzak Şehir'in 35. bölüm fragmanında duyduğumuz en sarsıcı repliklerden birisi. Ve belli ki bu bölümde her şey Cihan Albora'nın hayatını riske atan karar etrafında dönecek. Fragmanda görüyoruz ki Cihan, Boran Albora'ya böbreğini vermeye kararlı. Tüm uyarılara, doktorların ve ailesinin itirazlarına rağmen bu fedakarlıktan geri adım atmıyor. Ama bu kararlılık sadece onun değil, Alya'nın da sınavı olacak. Alya bir yandan Cihan'ın bu fedakarlığına minnet duyarken diğer yandan korku ve öfke arasında sıkışıyor. Çünkü Cihan'ın bu adımı onu ya kahraman yapacak ya da geri dönülmez bir kaybın nedeni olacak. Alya, Boran ve Cihan arasında sıkışmış durumda. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Ameliyat öncesi büyük bir yüzleşme yaşanabilir. Alya Cihan'a son kez vazgeç diyecek ama o yine kararından dönmeyecek. Boran'ın durumu kritikleşebilir. Bu da olayları hızlandıracak ve en önemlisi bir karakterin hayatı bölüm sonunda büyük bir dönüm noktasına girebilir. Bu bölüm sadece bir fedakarlık hikayesi değil, sevgi uğruna neleri göze alabiliriz sorusunun cevabı olacak gibi görünüyor. Kalp, akıl, vicdan hepsi bu bölümde çatışacak. Ama Cihan'ımıza hiçbir şey olmaz. Siz merak etmeyin. Cihansız uzak şehir olmaz. Bazıları demiş ki Cihan ölüp onun yerine başrolü Boran alacak. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Cihan bizim kanımız canımız. Cihan'ımıza bir şey olmasın. O kesinlikle yaşasın. Cihansız olmaz diyenler videomuzu beğenerek Cihan'ı ne kadar çok sevdiklerini göstersinler lütfen. Yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Sağdaki butona basarak kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.